Başlıyor.
Başla.
Evet.
Allah Allah, o kadar
Kaç hesap, ne hesaplamış?
yirmi beş, yirmi beş.
Evet, büyüklerimizi sayıyoruz, yirmi beş puan.
hesaplayalım.
yüz. Hayır, yüz değil o.
Otuz beş.
otuz beş.
Çalışkan olmayı, olmalıyız otuz beş puan.
sıfır. yüz. Yok, yok yetmiş.
Yok, ortaya.
Dur, bitti mi?
yetmiş.
Ortaya bence.
Bakalım nereye denk gelmiş bak.
Osman, Osman. Çağırdıkların nerede Osman?
yetmişe denk gelmiş. Yet, bir dakika sırayla gidelim.
Buna bakın.
yetmiş. Bu nereye denk gelmiş?
yirmi beş, yirmi beş.
yirmi beş. yetmiş, yirmi beş daha doksan beş.
Bu da bakayım.
Üst taraf doksan beş.
Üst taraf.
Oha, kendi inanmıyorsun.
yüz, yüz otuz.
Milletin moral
yüz otuz puan.
yüz otuz.
Ne, ne diyor?
Var ya.
Ne geliyor?
Çok güzel.
Yolda her şey vardır.
Başlangıç iyi bir puanla başladı.
Yok evimizde
Abi dört
yüz otuz puan.
şey yapacağız tamam. He he diyorum.
Şey,
Hocam.
İnandık yani.
dışarı kaşanı
He inan.
Hocam.
attın mı?
Hocam sence bunu kim kazanacak?
Evet, yüz otuz. Sıra kimde? Hadi bakayım.
Bu sefer mi? Bu sefer sanki Bilal kazanmayacak gibi.
yüz otuz puan. Hadi bakayım. Çizgiyi geçme.
Bilal kazanacak hocam. Kim kazanacak? Ya da Talha kazanacak.
Evet. Atıyoruz.
Bilemiyorum, düşünmem lazım.
Evet. Okey oynamak boş iş. Onun için puan yok.
Talha kazanamayacak kesin de.
Evet. Boş işlerle uğraşmaya devam etme.
Hocam, hocam ya yetmiş.
Evet. Kur'an'ı anlayarak okumak yetmiş puan.
yetmiş daha yüz.
İki tane.
yüz altmış. kırk. yüz yetmiş. yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk.
Evet.
Hayır, yüz kırkmış.
yüz kırk. yüz kırk puan. Deminki kaçtı?
Bak bak
yüz, yüz otuzdu.
yüz otuz.
Mustafa ben okuyayım mı?
Evet, öne geçti.
bak bak
yüz kırk.
Evet.
bak
Evet çocuklar, şöyle uzaklaşıyoruz.
Güvenlik önlemi yiyelim. Çekil bakalım.
İki kanka şu çizgiye.
Benimkiler
Heh. Güvenlik önce. Dur bekle, neymiş?
otuz beş çalışkan oldu.
Evet, çalışkan olmalıyız. otuz beş puan.
Sıfır bakın karavana.
Evet, Kur'an'ı anlayarak okumak yetmiş puan.
yetmiş.
O ne?
yirmi beş. yirmi beş.
Büyüklerimizi saymak yirmi beş puan. Boş işlerle uğraşmak sıfır puan.
Karavana.
Sayıyoruz.
Ya hocam sus ya.
yetmiş,
yetmiş.
Bak işte.
doksan beş.
Sıfıra gelmiş Mustafa
Oğlum oruç durun.
Evet, sıfıra gelmiş.
abi.
doksan beş. Evet, büyük şampiyon bugün şampiyon olamayacak.
Sıfıra gelmiş.
<laughs> Ama rekor hep sende. <clears throat> Evet, sıradaki.
Bilal kere olmuş.
Gel bakayım Bilal.
Hamza sen attın mı?
Çizgiye basma. Evet, başlıyoruz.
Ahmet.
İlk kez mi atıyorsun?
Haydi bakayım.
Karavana değil. Hadi aslanım bana.
Haydi. Haydi aslanım.
Sıfır.
Evet, neymiş?
on beş.
on beş.
Kitap okumak on beş puan.
Kitap okuma.
Kitap okumalıyım yazıyor bak. Evet. Boş işlerle uğraşırsak puan yok.
Acı simit mi istiyorsun, aşı mı poğaça mı? Tabii.
Hocam her yere çiziyor.
Evet, yüz puan.
Kafana göre
Mustafa abi o bence dışarı.
Bu başka bir şey.
yüz, yüz yirmi puan.
Çizgi çizgi.
Abi sıfır.
yüz yirmi, yüz otuz beş puan.
Mustafa abi sıfır o. Dışarı daha yakın.
Bakayım. Şu değil mi?
Yok diğeri. Hayır diğeri.
Diğeri.
Şu değil mi?
Hayır Mustafa abi sağdaki.
Sağdaki.
Şu mu?
Aha dışarı.
Emin misin?
Evet.
Evet, oydu.
Oysa neyse, zaten yüz otuz beş puan da olsa kaç var?
Mustafa abi demiri yüze geliyordu ama ucu.
yüz kırk var.
yüz kırk.
O yüzden önemli değil. Biz yine yüz otuz beş puan aldım diyelim, tamam mı? Zaten yüz otuz beş puan şey değil.
Ama Yunus'u geçmiş oluyor. <laughs> Ben de.
Olsun.
Aha bu Ahmet.
Yunus sık sık şampiyon oluyor.
yüz. İzle. Aha.
E, okey oynarsan boş iş yapmış olursun. Puanın yok.
Ahmet hadi.
Yine
Ahmet, okey oynayıp durma. Evet, çalışkan olmalıyız otuz beş. Büyüklerimizi saymalıyız yirmi beş puan.
Çok kötü attım biliyor musun?
Kaç etti?
Sıra kimde sende mi?
otuz beş, altmış.
Sen de. Keşke.
altmış puan.
Şey, e, Berat'la şey kaldı.
Evet, Ahmet bugün altmış puan.
Hamza.
Sırada kim kaldı?
Hamza at.
Kameraman kaldı.
Bir de Hamza.
Biri kameramanın kamerasını alsın. Evet.
Berat ne?
Berat.
Allah.
Berat alta gel abi.
Berat da şampiyon olmuştu vaktiyle.
Alta doğru, alta doğru. Orada değil lan şurada.
İleri, ileri.
Ya bunlar nasıl ya?
Ha, orada.
Alta.
Haydi bakayım.
Gördüğün gibi işte.
Evet, büyüklerimize saygılı
Lan alta alta.
Rahatsız yiyorlar mı?
olacağız.
Helal lan.
Evet, Kur'an'ı anlayarak okumak yüz
Biri uyursa biri
Helal lan Berat.
yetmiş puan. İki, iki sefer.
Mehmet dese ağlasın o.
Çok güzel.
Aha altmış daha.
Olabilir. yetmiş, yüz kırk, iki yüz, iki yüz yirmi beş.
Helal lan Berat.
Evet, alkış yok mu Berat'a?
Aferin.
Eyvallah. Aferin Berat. Berat'a hemen ödülünü de vereceğiz.
Ama biz dağıtmadık.
Bir dakika, ödülünü vereyim hocam ondan sonra. Evet, Berat elli lira kazandı.
Evet.
Bugün ee, şey şampiyonu, ne şampiyonu? Dart, dart şampiyonu.
Darda.
Tamam.
Evet, buyur.
Şey şans.
Şimdi kaçın bakayım?
Tebrik ederiz. Evet.
Kaç attı?
Şu anda kaçtı seninki?
iki yüz yirmi beş.
iki yüz yirmi. Evet, bakalım.
yirmi beş mustafa.
Bakalım hocam, boş, boş işlerle uğraşma hocam.
Hocam niye boş oyun oynuyorsunuz? Karavan.
Evet, namaz kılarım. İki sefer yüz puan.
yüz. Oy. yüz, iki yüz yetmiş.
Oo, iki yüz yetmiş puan. Şimdi hocamı geçme girişimleri var bende.
Sen atmış mıydın? Sen atmış mıydın?
Bakalım geçebilecek miyim?
Yok. Ha.
Bak sıfır attığım halde Mustafa bak.
Sen attın mı? Gel gel gel. Sen de at. Evet.
Hocam ben sana.
Şimdi misafirimiz atıyor.
Önden atıyor, önden ne yapıyor?
Şuraya, şu çizgi. Bu çizgi. Evet, neymiş?
kırk. kırk.
Küfürlü konuşmamak kırk puan.
Mustafa abi çizdi.
Evet, önemli değil. Evet, neymiş? Tek süper güç Türkiye ve dünya barışı.
Dünya
Orayı attı. Evet, telefonla oynamak boş iş, sıfır puan.
Telefon oynamamak. Aşağıya at, aşağıya.
O neymiş?
yirmi beş.
Büyüklerimize saygılı olacağız, yirmi beş puan. kırk, yirmi beş tane yapar.
yetmiş beş. Yok altmış beş.
Evet, altmış beş. altmış beş puanım bugün. Bir son kez de ben atayım. Evet, Bekir hocamı geçmek amacım. Her zaman geçiyorum zaten.
Ee, bir kere geçtin ama.
Evet, yüz puanla başladık.
yüz.
Sıfır.
iki yüz.
iki yüz.
Vay be.
Ya, ya havuç iki yüz.
üç yüz.
iki yüz de burası dış.
Dışsa puan yok.
Mustafa havuç oraya gitmek yok.
Havuç, he, şu hizaya geçmiyoruz ama.
Mustafa hadi yüz daha. iki yüz.
Yüz.
Hocam bugün geçemedim ya.
Bekir hocam kazandırıyor.
iki
Yok
üç yüz.
yüzde kaldı. iki,
Mustafa abi.
üç
iki yüzde
Bak
yüz.
kaldı.
bakmadım bile.
Mustafa abi.
Hocam üç yüz, üç yüz.
Mustafa abi üç yüz ya.
Hani?
üç yüz bir de sıfır okey oluyor.
yüz, iki yüz, üç yüz.
Aa, bu gelmiş mi?
He.
Ya, ciddi misin?
Aha gelmiş.
Ya Mustafa abi yalan atıyor.
Ya bana şaka yapıyor.
<laughs>
<laughs> Yan taraf hocam hile hile yapıyorlar hocam.
Mustafa abi bak. <laughs>
Beni çok sevdikleri için.
Mustafa abi biz oruçluyuz da yapalım mı?
Yok, e, şimdi orucu bozuyorsunuz. Bugün maçınız var lan.
Hayır. Şaka yapma, oruçlu değildik. Ben oruçluyum.
Tamam. Olmayın tabii.
Mustafa abi.
Aslanlarım benim.
Ben
Allah dünkü tuttuğunuz orucu kabul etsin.
ben oruçluyum.
Tutamazsanız da tutmuş gibi kabul etsin.
Ben oruçluyum Mustafa abi.
Tuttular tuttular.
Mustafa abi şey,
Bir kere.
Bir kere mi?
şey gelene kadar.
Sadece bir kere.
Tamam, yerimize oturalım, tamam mı hepimiz?
Öyle.